Bilmesi nispetinde Cenab-ı Hakk'ın kainattaki sonsuz kudretini, sonsuz ilmini, sonsuz saltanat-ı uluhiyetini, aczini ne kadar ya da hiçliğini ne kadar bilirse o nispette anlayacaktır. Aynı neye benzer? Zifiri karanlıkta bir zerre ışık nasıl çok belli oluyorsa, insan karanlık olan bu nefsinde aczini, fakrını, zaafını ne kadar anlarsa, kainat halikinin güç, kudretini, basiretini ne yapar? Hepsini bu nispette görür. Karanlık arttıkça nur çok belli olur. Bu sırla beraber nefsinin bu cihette mahiyetini mütalaa ettikçe, ne kadar mütalaa edersen vesvesesiz iman mertebesi işte bu cihette oluyor abi. Bu yönüyle oluyor. Mahiyeti nefsiyeni anlama cihetiyle.
Hiçbir hisse vermiyor insana değil mi?
Vermiyor.
Ne kadar aciz, fakr.
Akış
Bilme nispetinde Allah var oluyor.
var oluyor. Ve Üstad bunda misaller veriyor. Senin diyor vücudun demirden değil, polattan değil, ateşten değil, efendim çöpten bulmadın diyor. Eline temellük olarak da verilmiş değil. Burada hep böyle mahiyeti nefsiyeni ortaya koyuyor. Senin acizden oluşmuşsun, fakırsın sen, nakıssın. Bunu oku diyor. Okuduğun nispeten Cenab-ı Hakk'ın kudretini, azametini müşahede edip görüyorsun abi. Bu da mütalanın nefis cihetinde olan kısmı. Yoksa biz burayı mesela çok okumuşuz açıkçası ve Üstad buna bir misal veriyor abi. Bu mana nerede geçiyor? 30. sözün ene ve enaniyet bahsinde, 33. mektubun hayat penceresinde ve insan penceresinde ve bazı parçaları da sair eczai nuriyede bir derece beyan edilmiş. Risale'nin çeşitli yerlerinde de Üstad bu mahiyeti nefsi nasıl mütalaa edeceğiz? Şüphesiz ve vesvesesiz bu imanın mertebesine nasıl çıkacağız? Buralarda anlatıyor abi. Demek ki mütalaa yapmak lazım.
Mutala yapmak lazım.
O da neydi abi? Kendi aczini, fakrını, naksını anlamak, eksikliklerini anlamak. Efendim ve bu nispette hani dedik ya mütalanın Risale'de iki yönü var. Biri enfüsü alemini okumak, biri afakı okumak.
Hiçliğini bilmek.
Enfüsü okudukça afakta da ziyadeleşiyorsun. Mesela Üstad o zaman diyor ki kainatı bir kitap gibi mütalaa ettim diyor. Seyahat-i fikriye-i hayaliyede diyor bir nükte-i tevhid mütalaa ettim diyor. Bir nükte-i tevhid bana açıldı diyor Üstad. Üstad nasıl bu hava sayfasını mütalaa etmiş abi? Enfüsü alemini ne kadar mütalaa etmişse hava sayfasında o nispette mütalaa etmiş. Çünkü diyor ki nükte-i tevhid göründü diyor. Abi hüve nüktesi. Meşhur.
Mütalaa ederken diyor.
Mütalaa ederken. Hava sayfasını mütalaa ederken.
Nokta işte. Enfusun dişi açılan penceresi.
Penceresi.
Sonra Üstad
Nük, nükte, hüve nük, des, nük.
kendi başına bu sıkıntılar, bu dertler 28 sene hapis çekmiş. Bunların çektikten sonra bunları bir okuyor, bir de bakıyor ki kaderi ilahinin bir cilvesi, rahmeti ilahiyenin cilveleri o nispette inkişaf ediyor ve 4. şua mesela telif ediliyor. Kendisi zayıf olduğu nispetle bir bakıyor ki bu kainat o zatın bir ordugahı, bir ordusu gibi ona gözüküyor mesela. O cihetle bakıyor.
Mutala değil mi bu da?
Mütalaa, bu da başka bir mütalaa.
Mutala çeşitleri.
Ve bu mahiyeti nefsiyesinin mütalaa ile oluyor abi. Hani dedik ya bunun etrafında döneceğiz biz. Örnekleri de zaten var. Demek ki bu cihetle mütalaa sadece bir okumak, sadece böyle sıradan bir bakış değil. Onu evvela kendi hissiyatından, nefsinde onun sırlarını anlayıp kainatta da o nispette baktığın zaman anlıyorsun.
Demek ki mevzuları dimada işlemek, mevzuları vicdanda işlemek, mevzuları kalpte işlemek. Mutala. Evet. Anladık mı arkadaşlar?
Aynı anda hepsinde beraber işlenmesi şart mı?
Ya zaten otomatik oluyor.
Birbiri içerisinde.
Bir içinde. Mesela diyelim ki mutala ederken tefekkür ediyorsun. Hemen bu yapılandırdı. Tefekkürün neticesinde bir feyiz oluyor. O da mutala oluyor işte. Yani iç içe bu bitsin oraya. Böyle bir şey yok. Mesela güneş vurduğu zaman otları büyüteyim sonra ağaçları büyütürüm. Sinekleri canlandırırım sonra koyunların tüyünü bilmem ne yaparım demiyor. Bir anda farklı yerde farklı işleri bir anda yapıyor. Mesail imani de böyle nur gibidir. Geldiği zaman bir ama konuşmak ve tanımlamak için ihatamız kolaylaşsın diye bölüm yapıyoruz. Akıl, vicdan, kalp falan diyor. Oysa akıl yani dima kalbin bir şubesi. Vicdan da kalbin bir şubesi. Yani iki ayağı var kalbin. Beni kalp kabul edin. Bir ayağım vicdan, bir ayağım dima, kafa. Yani ikisi de kalbin açılımı. Kalpten müstakil bir vücudu yok.
Hepsi hissesini alıyor yani.
Tabi mesela gıda yediğin zaman diyor ustad. Mideye gittikten sonra her şey karaciğere de gidiyor, böbreğe de gidiyor, tırnağa gidiyor, saça gidiyor, göze gidiyor. Her tarafa gidiyor. Onun için mutalada akıl da alıyor, vicdan da alıyor.
Mahlukat cephemizi şey yapıyor. Çünkü Allah mutala etmez. Allah da muzakere etmez. Allah marifet sahibi olmaz. Allah ilim sahibidir. Yani haşa, Allah öğrenmez. Allah sonsuz ilim sahibidir. Marifet bize ait. Marifetullah bize ait.
Zatidir yani.
Yani ilim zatidir. İlim, subuti sıfattır. İlimde öğrenmek yoktur. İlim hepsini içine alır. Marifetullah bize aittir. Onun için marifetullah içerisinde muzakere var, mutala var. Ama komple marifetullah içinde dolaşıyoruz. Allah marifet sahibi olmaz. İlim sahibidir. Allah muhakkik değil, Allah mudakik değil. O beşerin kazanımlarının sıfatları, tasnifidir. Kazandığı mertebenin tasnifidir. Muhakkik, mudakik. Mesela Risale-i Nur'u diyor, anlayarak ve kabul ederek
Kabul et.
Kabul ederek.
bir sene okuyan asrın ne diyor?
Mühim bir alimi olur.
Mühim bir
Alim olur.
Mudakkik.
mudakik bir alim olur.
Muhakkik bile değil yani.
Yani anlayarak akıl, kabul ederek vicdan, ikisinin cemi mudakik olur.
Kabul ederek. İşte.
Öyle mi diyor bir bakın.
Hakikatlı, mühim ve hakikatli bir alimi. Hakikatlı.
Ne diyor?
Mühim, hakikatli bir alimi olabilir.
Alimi olur.
Evet abi.
Asrın mı diyor, zamanın mı diyor?
O cümleyi okur musun?
Zaman. Kim abi?
Bir saniye.
Bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan,
Anlayarak ve kabul ederek.
bu zamanın mühim, hakikatli bir alimi olabilir.
Mühim, hakikatli bir alimi.
Olabilir.
Hakikat mutahakkike mi bakıyor abi?
Evet, hakikat.
Esma mı oluyor?
Çünkü 32. sözde öyle diyor. Esmayı mutala ediyor. Zaten sıfata geçerse kalbe geçer. Mutalada kalp yok. Vicdan var. Akıl, kalp. Akıl ve vicdan bütünlüğü var.
Şu hakikati insani haritasının üzerine dursak biraz. Enteresan yani. <laughs>
Hep dikkat ediyor musunuz? Biz hep oraya çıkıyor.
Bize çevir.
Dikkat ediyor musunuz? Hep böyle. Hakikat insanı haritası.
Mail cezbe.
Bu nasıl bir haritaymış acaba? Ben merak ettim.
Sonra haritadan bahsedersem Nadir abi bana diyorlar ki nereden çıktı bu harita?
Burada yazıyor.
Yazıyor ama adam bakmıyor ki oraya. Adam böyle bir şey niyet etmiş, sana itiraz edecek ya. Veya itirazı kafaya koymuş ya. Nereden çıktı? Tipi tipten çıktı.
Eskide tipi tip vardı bizim mektepte okurken. Oysa 3 tane harita var değil mi teneffüs ettiğin? Bir namaz için harita diyor. 9. sözde. Bir 147'de Emirdağ'ında insan harita diyor. İnsan harita diyor. Bir de nerede harita diyor? Başka harita çeşidi. Hadi. Namaz bir harita. İnsan harita diyor. Bir tane de var.
Enaniyet.
Enanet haritası. O da harita. Doğru.
Evet.
Başka?
Secere yıkata mı diyor abi?
Şeceri harita diyor başka o da. Başka başka böyle hiç ummadığımız bir şey diyor. 25. sözün başında Kur'an'a diyor. Kutsi bir harita diyor. Haritayı kutsiye. Kainatın haritayı kutsiyesi diye geçiyor Kur'an için.
İnsan, kainat, Kur'an.
Ama kör olası cehalet. Abi o mecazdır. Hı hı. Takkem anlattı. Ne demişler? Fethuli fi ibadi vethuli cenneti. Ya burada ilahiyatçı vardı ya. Abi de oradaki şeydir diyor yani cennete gidecek. Yani evirip çevirip tefsirciler ille bu gir cennetime girecek cennetine evirip çevirmeye çalışıyorlar. Çeviremezsiniz. Boşuna uğraşmayın dedi. Yani fethulü fi ibadi vethulü cenneti. Gir cennetime yani girecektir. Yani yok kardeşim çevirme. Bu dünyada cennet var.
Çevirme, mutala yap.
Evet. Çünkü cennet iki tanedir. Kaç taneymiş hoca?
İki tane abi.
Bir tane nurani ve manevi.
Nurani ve manevi abi.